Hepinize
Selam arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Merhabalar. Bugün hem kendimizi tanıtım hem de ev turu videosu çekeceğiz. O zaman başlayalım kendimizi tanıtmaya. Ben Yağmur.
Ben Mete.
Ben Mert. Ben de Nil. Hadi o zaman ev turuna geçelim. Anne geçtik zaten. Kızım ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu yaşı bizim. Evet, burası bizim oyun odamız gibi. Yani oyun yerimiz gibi. Burada bir tane benim bebek evim var. Burada benim şöyle bir üstüne bilinen uğur böceğim var. Aslında ikimizin. Burada da böyle resim yapabileceğimiz bir yer var arkadaşlar. <laughs> Çocuklar ne güzel anlattınız öyle.
Aynen, ne güzel anlattınız öyle.
Şimdi eve girdik. Burada çocuklar için alçak olsun diye yüz tanıma sistemi var ve kameralar var. Şurada şöyle bir ışıklandırma var. Burayı gösterelim. Burada bizim burada King Mete'nin şapkaları var, bereleri var. Burada da ikimizin, yani Mete ile benim ortak montları var. Burada çantalarımız var. Çocukların montları üst katta. Burada da bir tane Nil için mont var. Burada cüzdan ve çok hoşuma giden bir orkide çiçeği var. Anneciğim inin kucaklardan. Tamam anne. Burada son zamanlarda hepimizin çok içtiği bubble tea makinesi var. Bayılıyoruz ona.
Burada Prudence'ın tableti ve tabletinin kalemi var. Pardon, Nil'in. Ailecek Toca Life King'in hayranıyız da.
Burada benim tabletim var. Buradaki pufa oturuyorum, oynuyorum öyle. Anne, mutfağı biz gösterebilir miyiz? Baba, mutfağı biz gösterebilir miyiz? Tamam, gösterin bakalım. Burada bizim mama kaplarımız var. Biz daha 3 yaşında olduğumuz için. Burada da böyle mikrodalga fırın falan var. Annem kahvesiz yapamıyor. O yüzden kahve makinesi var. Buzdolabımızda da bizim sevdiğimiz atıştırmalıklar falan var. Bir dakika, kapatamadım. Anne, kapanmıyor bu. Heh, kapandı.
Tamam King, hadi geçelim biz de mutfağa. Aslında çocukların anlattığı gibi şurada bir şeyi söylemeyi unuttular.
Neyi anne?
Burada bakliyatlarımız falan var. Burada da çocuklar için waffle makinesi, süt ısıtma makinesi falan var.
İşte salonumuz. Yay, en sevdiğim karakterin çizgi filmi. Ben de geleceğim.
Çocuklar galiba böyle oturacaklar. Biz de o sırada evi gezdirmeye devam edelim. Burası salonumuz. Gerçekten güzel bir salonumuz var. Televizyonumuz. Burada böyle yemek yiyoruz. Yemek bölümü gibi yaptık. Şurada da çocuklar oturuyor. Burada da çoğunlukla King'in kıyafetleri var. Evet, benim aman. Yağmur yine karıştırdın ya. Mete'yim ben. Tamam. Mete'nin böyle kıyafetleri var burada. Aynen benim kıyafetlerim var.
Burada da çocukların emzikleri, kasamız, benim yüz bakım malzemelerim falan var. Buraya ne koyacağımızı daha bilemedik. O yüzden koymadık. Burada şu şekilde çocukların altlarını bezlediğimiz yer var. Burada YouTube çekme yerimiz var. Burada da yine ben makyaj yapıyorum. Bir de çocuklara özel makyaj malzemesi aldım. Nil'i bazen buraya oturtuyorum. Özel günlerde makyaj yapıyorum.
Burası da banyomuz.
Aynen banyomuz. Burada işte böyle şey var. Jacuzzi
gibi bir yer var. Sonra burada klozet var zaten. Onu söylememe gerek var mıydı sence Yağmur?
Yoktu bence.
İşte burada da çocukların şampuanları falan filan var. Burada da böyle bir şeyler var. Şurada bir hem benim hem de pardon hem de benim parfümlerimiz var.
Çocuklar biz ikinci kata çıkıyoruz. Gelin isterseniz siz de. Gelelim anne. Gelelim anne. İşte asansörümüz şurada. Allah tövbe bismillah. Asansörümüz şurada. Merdivenimiz olmadığı için asansörle çıkıyoruz. Çıkınca görüşürüz. Görüşürüz.
Evet, geldik. İlk çocuklar bu taraftan başlayalım bu sefer. Hayır, bu taraftan. Hayır çocuk, bu taraftan.
Of ya, tamam.
Burada biz köpek sahipleneceğiz. O yüzden böyle bir tane yatak aldık. Şurada da bu arada çocuklar bu evin kuralları var. Onlar da biliyor ki. Burada da çocuklar böyle ceza alıp oturuyorlar öyle. <laughs> 5 dakika boyunca. Burada çoğunlukla benim kıyafetlerim var. Ben gözlük takmayı çok sevmiyorum normalde. Nilcim in kucağımdan. Burada ben gözlük takmayı sevmiyorum. Gözlerim de birazcık bozuk. O yüzden lensler var. Burası kısaca bizim yatak odamız aslında. Böyle burada çocukların slime'ı falan var. Ve sırada Nick'in odası var. Allah, bu kim?
Nick anneciğim gel istersen sen anlat kendi odanı. Tamam anne. Evet arkadaşlar, burası benim odam. Burada böyle benim bilgisayarım var. Burada oyun konsollarım var. Ben okula gittiğim için burada çantam var. Burada uyuyorum. Burada da böyle bir tane maşa var. Oturamıyorum bir türlü. Anca oturuyorum. Burada da işte benim böyle kıyafetlerim falan var. Bir de şurada da kalem kutum var. Böyle benim odam.
<laughs> Oğlum çok güzel anlattın.
Şimdi benim odam mı?
Kızım dur. Burada böyle çocukların oyun oynayacağı bir yer var.
Ben slime yapmayı çok sevdiğim için burada bayağı bir slime şeyi var. Burası da benim oyuncaklarım. Burası da benim oyuncaklarım var.
Şimdi de Paradis'ın odası.
Umarım beğenmişsinizdir. Çok uğraştık bu oda için.
Burada benim kıyafetlerim var. Burada ben oturuyorum. Ve burada derslerimi çalışıyorum. Şurada da benim Nick gibi Hello Kitty'li bir çantam var. Şöyle. Çanta benden büyük maşallah. Burada da benim kalemliğim falan var. Burada da işte böyle şu benim mesela cilt bakım kremim var. Şurada en sevdiğim ikinci Hello Kitty'nin bir karakteri var. Burada da ben halkış halkış yapıyorum. Hem de ben şurada oturabiliyorum. Yani ben camdan dışarıya bakmayı çok seviyorum. O yüzden orada öyle oturuyorum. Burada da benim uyumamı kolaylaştıran bir şey var öyle. Şuraya da yıldızlıyı çok sevdiğim için böyle yıldız çıkarması yapıştırdım. Bir de aynadan kendime bakmayı çok seviyorum ben. O yüzden böyle bakıyorum. Burada da yine küçük küçük oyuncaklar var. Bir de ben kar küresine bayılıyorum. Kar küresi var.
Evet arkadaşlar. Son olarak bütün bir evi böyle göz... Aa çocuklar.
Havuzun olduğu yeri unuttuk. Koşun. Evet arkadaşlar, havuzun olduğu yeri de biz göstereceğiz. Tabii bir bölümünü <laughs> babam gösterecek ama. Baba ilk istersen sen başla.
Tamam o kızım. Burada şöyle benim spor yaptığım yer var. Ben mesela çok güçlü olduğum için dumbbell kaldırıyorum falan. Burada böyle şeyler var.
Çocuklar bir inin lütfen kucağımdan. Tamam anne. Biz de birazcık şuradan kayalım. Vii, vii.
Burada da böyle benim yoga matlarım falan var. Şurada çocuklar çok eğleniyor diye böyle bir şeyler koyduk. Top oynuyorlar arada.
Çocuklar burayı ne ara dağıttınız ya? Anne zaten dağınıktı. Ha tamam. <laughs>
Burada böyle yine çocukların oyuncakları falan var. Böyle bazen Prudence gitar çalıyor. Aman Nil gitar çalıyor. Burada da Mert'le Nil'in şöyle su tabancaları var. Allah. Şurada da köpük tabancaları var. Böyle eğlenceli bir yer. Burada da bazen bir şeyler çalıyorlar işte.
Burada da günlük şeker yiyimiz var. Evet, günlük şeker yiyimiz var. Günlük şekerimizi yiyelim. Bana yeşil çıktı.
Ya bana da yeşil çıktı. Ben yeşilden nefret edeyim. Ama neyse. İşte böyleydi evimiz arkadaşlar. <laughs> Yerim ben sizi. Aynen arkadaşlar. Evimiz bu kadardı. İki katlı güzel bir ev olduğunu düşünüyoruz. İlk videomuzdu. Devamını istiyorsanız eğer yani böyle güzel videoların atıyorum mesela bizim vloglarımızı görmek isterseniz eğer bu videoyu gördüğünüzde like atıp abone olursanız kanalı çok mutlu oluruz. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.